Evet arkadaşlar, bütün dünyada biliyorsunuz büyük bir saç krizi var ve e, bütün dünya firmaları saç bulmakta zorlanıyor. Bizim tabii ki en büyük ayrıcalığımız olan Endonezya On Rite fabrikası çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi yine yepyeni lace saçlar, her türlü ürünler elimizde mevcut. E, bugün işte gördüğünüz gibi hem Ankara hem İzmir hem İstanbul yönetimi olarak bununla ilgili toplandık. E, yaklaşık bir hafta on gündür konuştuğumuz her şeyi e, bugün bitirip tartışacağız. Neler yapacağımıza karar vereceğiz. Zaten ürünlerimiz komple hazırlanıyor. Bununla ilgili olarak bir problemimiz kalmadı. E, stoklarımızda da bir sıkıntı yok. Yeni sürprizlerimiz var tabii. Onları da açıklamamız gerekecek bütün e, saç sektörüne. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Gerçekten çok natural ürünlerimiz var. Hepsi On Rite'a ait Endonezya fabrikalarının ürünleri. Bunlarla ilgili olarak e, bu toplantının konusu e, bayağı bir değişik olacak. Tabii ki bu çalışmalarımızı herkesle bilgilendirmeye çalışıyoruz. Yakında bununla ilgili olarak e, bütün bu saç sistemini kullanmak isteyen herkes buna sahip olacak. Hangi fiyatlara sahip olacak, nasıl sahip olacak bunları bildireceğiz. Evet, bununla ilgili olarak hem Ankara'nın hem İzmir'in hem İstanbul'daki arkadaşlarımızın yönetiminin e, fikirlerini de almak istiyorum. E, sonuçta konumuz bu olacak.